Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Evet değerli cemaatimiz, sizlere önemli bilgileri paylaşmak için bu kısa videoyu çekiyoruz. Lütfen herkese, herkesten paylaşın. Kurallara riayet etme hususunda dikkatli olalım inşallah. İlk önce biliyorsunuz Gesamtschule Kamen'de bayram namazını inşallah eda edeceğiz. Park yerleri önemli. Şu gördüğünüz arabadan sonrasını lütfen park etmiyoruz. Buraya kesinlikle alınmayacak. Yani şu arabanın bulunduğu yerler kesinlikle yasak. Yarın polis kontrolünde olacağı için lütfen kurallara ve görevlilere riayet edelim ve dinleyelim inşallah. Girişimiz buradan olacak. Çıkışımız ayrı kapılarımız olacak inşallah. Buradan tabi seccademizi, maskemizi unutmuyoruz inşallah. Dezenfektanlarımız bulunacak. Görevlileri mutlaka dinleyip şu şekilde buradan girdikten sonra, içeri alındıktan sonra yerleriniz zaten belli olacak, işaretlendi. Şu anda salonumuz inşallah hazır vaziyette. Başkanımız görevlilerle son görüşmelerini gerçekleştiriyor. Evet, gördüğünüz gibi şu işaretlere seccadelerinizin ayak ucunu serip inşallah birlikte topluca güzel bayram namazımı, bayram namazımızı kılacağız. Hocamızın yeri hazır, mikrofonlar, sesler hazır inşallah. Evet, başkanım da iki kelam etsin bu hususta sizlere. Sözü ona vermek üzere yaklaşıyorum.
Çünkü arabalar
Lütfen kurallara yarın uyalım.
bu tarafta kişiler iş baştan görev düşecek.
Evet.
Oradakiler parkı yaptıktan sonra, millete yaptıktan sonra yavaş yavaş öne geliyor.
Gençler inşallah yarın görev başına geçecek.
Siz bantla çalışacaksınız. İki bant var ya.
Evet başkanım, hemen bir kısaca bölelim. Yarınki kurallar hakkında kısaca bir e, cemaatimizi bilgilendirirsen hemen şöyle önemli hususları.
Önemli hususlardan bir tanesi, yarın inşallah Allah nasip ederse kapalı salonda namazımızı kılacağız. Ee, ayakkabılar çok önemli. Düz ayakkabılar gelmeleri şarttır. Boya çıkaracak ayaklar olmaması gerekiyor.
Evet.
Bunlara bir zahmet dikkat edelim. Artı kapı girişinde görevli arkadaşlarımız olacak. Maskesine bir zahmet dikkat edelim. Artı abdestli gelelim. Abdest çok önemli. Artı bir de isim listesinde beraber ismini yazarak gelmesi gerekiyor. Seccadesini getirmesi gerekiyor. on iki yaştan aşağısı bir zahmet gelmemesi gerekiyor. Bunlar en önemli hususlardan e, dördü. Bunlara bir zahmet riayet edelim ve dikkat edelim. Ona göre gelelim. Abdest almak için imkanımız yok. Bir zahmet abdestinizle beraber gelin. Seccadenizi, abdestinizi, maskenizi ve ismini yazarak bir zahmet sizi bayram namazına bekliyoruz.
Evet. Evet. Bunlar önemli olan kurallar. Zaten az önce ben değindim. İşaretler belli. Yönlendirmeler gerçekleştirecek. Başka eklemek istediğim bir şey yoksa başkanım.
Eklemek istediğim bir şey yok. Allah nasip ederse yarın inşallah yedide bayram namazımızı kılacağız. Görevli arkadaşlar hazır olacak.
İnşallah.
Sizleri inşallah bayram namazına bekliyoruz.
Şimdiden bayramımız mübarek olsun.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.
Hepinizi bekliyoruz tabii. Evet.
Evet, bu sözlerle sonlandırıyoruz inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.